Ramazan Latifoğlu, Aile Sosyal Politikalar İl Müdür Yardımcısıyım.
Evet. Evet, şimdi senin de sen de söyleyeceksin.
Benim Mehmet Öncü, Merkez Halk Eğitim Müdürü.
Müdürümüz, evet.
Hoş geldiniz.
Sen derneğin şeyle ilgili bir kısaca amacı, ne yapacağız, bir şeyler söylesene, ben
Tuncay
Şöyle, tamam Sayın Valim.
toparlayıp konuşacağım ben. Yani siz de söyleyin. Hani
Önce sen bir derneğimizi anlat.
Ben çok birlikte nasıl diyeyim, yani hep birlikte karar vermek, yani farkındalık çalışmaları yapmak, bilinç yükseltmek, hedefimiz bu. Bizim onlardan daha fazla bir bilgimiz yok. Onların bizden farkı yok. Aslında bizim onlardan çok bir farkımız yok. Burada fark edebilmek ve bilinç yükseltmek hedefimiz. Kız çocuklarının eğitiminde bu erken evlilikleri önleyebilmek, daha sonradan şiddete uğramalarını önleyebilmek için bu tür, ondan sonra kadınların ekonomiye katılımı, daha yüksek yerlerde yer alabilmeleri, bu tür çalışmalar diyeyim. Fazla uzatmaya gerek yok. Cavidan sen de tamamla. Burada şunu söyleyeyim, bir projemiz, yeni bir proje. Burada Mardin, Nevşehir, Trabzon olarak bir projemiz geçti. Bu Nevşehir'den üçüncü çalışmamız, Mardin'den ikinci çalışmamız oluyor. Güneydoğu, İç Anadolu ve Karadeniz olarak çok güzel bir çalışmalara imza atıyoruz. Biz oranın kadınını tanıdık. Oradaki kadınlar bizim çalışmalarımızı bilmiş oldu. Bu kapsamda yeni proje, bunda Cavidan Hanım tanıtsın.
siz bunu kaç sivil toplum örgütü dernek beraber yürütüyorsunuz bu projede?
3.
3 tane. Üçü de Trabzon.
Yok.
Yok.
Ama değişik illerle beraber.
Mardin, Nevşehir, Trabzon.
Tamam. Mardin, Nevşehir. Tamam.
Evet, Mardin'den Mokit, Nevşehir'den Kapadokya Kadın Derneği, Trabzon'dan Yaşam Kadın Merkezi Derneği.
Tamam. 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 Tamam.
Sayın Vali Yardımcım, değerli müdürlerimiz, Trabzon yerel basınındaki değerli arkadaşlarımız, derneğimizin gönüllü arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Bugün buradaki bulunma amacımız bir projeyle ilgili. Projemizin adı Kadına Yönelik Şiddetle Mücadelede Etkin ve Sürdürülebilir Modellere Doğru Yerel İşbirlikleri Oluşturmak. Projemizi az önce başkanımızın da söylediği gibi Mardin, Trabzon ve Nevşehir illerinde uygulanacak. Bildiğiniz gibi kadına yönelik şiddet dünyanın her yerinde yaşayan kadınların ortak bir sorunu.
Şiddet alanında çalışan kadın STK'ların etkin, sürekli ve güçlü çalışmalar gerçekleştirebilmesi, yerellerindeki diğer kurumlarla da işbirliği yapabilmesi amacıyla bu projede Trabzon olarak da biz elimizde çeşitli etkinlikler yapacağız, faaliyetler yapacağız. Ve bu etkinlikleri, faaliyetleri yaparken de belediyemizle, valiliğimizle, kurum ve kuruluşlarımızla hep birlikte çalışacağız. Bu nedenle bugün burada bu projemizin amaçlarından kadına yönelik şiddet konusunda yerel bilinçlendirme yapacağız. Neler olacak bunlar? Kadınlara birer farkındalık eğitimi vereceğiz çeşitli mahallelerde. Bu arada erkeklere de bilgilendirme anlamında eğitimler verilecek. Belediye çalışanlarına yönelik yine bir çalışmamız var. Muhtarlarımıza yönelik bir grup çalışmamız olacak. Ve aynı zamanda Trabzon'daki kurumlarla Emniyet Müdürlüğü, Jandarma Komutanlığı, Aile Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü, Trabzon Barosu ile birlikte ve basını da dahil ederek çok güzel bir işbirliği uygulayacağız. Çok teşekkür ederiz. Bugün burada bizler Kadın Danışma Merkezimizi de açmış oluyoruz. Sürekli kadın dernekleri yönlendirme yapıyor. Hem şiddet konusunda hem farklı konularda kadınlarımızı yönlendiriyoruz. Fakat bundan sonra bizim derneğimiz Trabzon Yaşam Kadın Merkezi Derneği olarak da bünyemizde bir kadın danışma merkezi. Benim arkamda kaldı.
Orada gelebilirler, yer müsait, ayakta durun. Şöyle buyurun, ayakta durma, yer var burada, buyurun.
Gelin, evet, Ayşe Hanım şöyle buyurun.
Buyurun.
Ayakta kalın.
Ayakta kalmayın.
Evet, çok değerli çalışma arkadaşlarım, çok kıymetli hanımefendiler. Böyle mütevazi bir salon, mütevazi şartlar ama bence anlam ve içeriği çok yüklü olan bir çalışma. Öncelikle gerçekten derneğimizi, kadınlarımızı kutluyorum. Yani bir şeyleri kendi iradeleriyle başarabilme. Hani devletin yön vermesi, valiliğin yön vermesi veya belediyenin değil ama kendi iradeleriyle bir konu ortaya konmuş. Çok güzel bir konu. İşin konusu da tabii kadına yönelik öncelikle tabii projedeki esas şey şiddetin önlenmesi. Ki bu Türkiye olarak, Türk toplumu olarak, devlet olarak çok önemsediğimiz bir konu. Maalesef tabii biz konuları örneğin işte yerelde veya ulusal basında ancak kadınımıza şiddet uygulanmış, işte kadınımız öldürülmüş, onları manşet yapıyoruz. Olumsuz örnekleri çok manşette kullanılıyoruz. Halbuki kadınlarımızın başardığı ve ortaya koyduğu birçok başarılı konular da var. Yani Türk kadını Özgüveni artmış, eğitimi artmış ki Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasıyla beraber Ulu Önder Atatürk'ün çok önemsediği erkeklerin durumu neyse kadınlara da aynı hakları her zaman tanımıştır. İşte bu seçme seçilme hakkı, eğitim hakkı, toplumdaki yer alması birçok mesleklere girme anlamında çok ciddi bir kazanımlardır bunlar. Bugün de kadınlarımız memnuniyetle görüyoruz. İşte bugün bir subay, astsubay hanımefendi bayanımız gayet de yakışmış. Yani sonuçta jandarma deyince hep elinde biz farklı erkek değil mi anladığımız şey. Kaymakam olabiliyor, doktor olabiliyor, öğretmen olabiliyor, avukat hanım işte genç değerli bir kardeşimiz. Dolayısıyla her alanda kadınlarımız başarılı ve iyi noktaya gelmiş. Buradaki diğer bir şey, tabii bunu kamu kurumları, valilik, belediye, yerel yönetimler, işte sivil toplum örgütleri bir işbirliği içerisinde. Ben buraya geldiğimden beri birçok kadın derneğimizle zaman zaman buluştuk. Biz samimi, güzel projelere her zaman işbirliğine hazırız dedik ve bu anlamda hem manen, madden gücümüzün yettiği kadar destek olmaya çalıştık. Bu projede de gerçekten birlik ve beraberlik içerisinde çok güzel bir noktaya gideceğimizi düşünüyorum ben. Belki şu anki salon yanan sobamızla belki şey gözüküyor ama gelecekte çok daha iyi noktalara geleceğimize inanıyorum ben. Karadeniz kadınımız, Doğu Karadeniz, ben Konyalıyım, İç Anadolu'luyum. Ege'de görev yaptım, eşim de Egeli, Denizlili. Dolayısıyla İç Anadolu, Doğu Anadolu farklı bölgelerde görev yapmış birisiyim. Doğu Karadeniz'in aslında en önemli şey, özelliği bu bölgenin hazinesi kadınlarımız. Çünkü üretken kadınlarımız. Şimdi baktığına da bakıyorum. Çarşamba günleri yüzlerce dosya bakıyoruz. Kadınlarımız didiniyor, uğraşıyor. Bakıyorsun ki erkek çıkmış gitmiş. Yani 3-4 çocuk var, aile var. Ne olacak yani? Ama çekmiş gitmiş. Başka bir şey olmuş. Yani aile, anne direniyor, mücadele ediyor çocuklarını kurtarmak için. Onların geleceğini kurtarmak için mücadele ediyor. Yani Karadeniz'de gerçekten böyle bir cevherimiz var. Kadınlarımız iyi bir eğitimle, iyi bir yönlendirmeyle, iyi bir altyapıyla yani çok iyi bir noktaya geleceğini düşünüyorum. Bu anlamda yürüttüğümüz bu gönül elçileri kapsamında ikinci etabı olan kadınlarımızı biz kızlarımıza şu hakkı da verdik. Yani onları destekliyoruz. İşte ortaokul bitirmiş veya liseye gidememiş, onlara açık liseyle destek veriyoruz. Yani onun okumasını istiyoruz. İşte liseyi bitirmiş, üniversiteye gitmesini istiyoruz. Yani bu da aslında eğitim önemli bir altyapı. Yani hani belki şey gibi gözüküyor ama eğitim arttıkça o bilinçlenme, o farkındalık, haklarını arama veya işte bir yere gittiği zaman derdini, meramını daha iyi anlatabilme, Ne istediğini daha iyi anlatabilme çok önemli. Onun için sizden ricam o da önemli. Yani eğitime o verdiğimiz, işte burada bizim koordinatör arkadaşımız Esengül Hanım, belki zaten hepiniz tanıyorsunuz. Mutlaka çevrenizdeki kadınlarımız uygun olan, işte yaşı önemli değil. Yani 50 yaşında da bu okunabilir. Yani hani biz şey yapmayın. Hani çok ya ben 50'sinde 40'ındayım. Bakın ben yani belki genç gösteriyor olabilirim ama 40'ı ben de geçmiş bir insanım. Bir taraftan doktora yapıyorum. Bak öğrencilik devam ediyor. Aynı zamanda dışarıdan da hukuk okuyorum. Yani ben siyasal bilgiler mezunuyum. Yani dolayısıyla insan bu kadar yoğunluğun arasında bu arada öğrencilik de devam ediyor. Yani istendiği zaman kesinlikle engeller şey değil. Ama önemli olan bilinçli ve hedefli olarak, yani evet ben uğraş yapacağım. Burada biliyorum bazen hanımefendiler var, işte kişisel gayretleriyle bir şeyler yaptılar. Onlar bir noktaya geliyor. Bu Sivil Toplum Örgütleri Derneğimiz, işte bu derneğimizde değerli arkadaşlarımız, başkanımız, yönetim kurulundaki arkadaşlarımız samimi bir şekilde gerçekten çalışıyorlar, gayret ediyorlar. Ben onları tebrik ediyorum, kutluyorum. Birlik ve beraberlik içerisinde ya daha iyi Trabzon'da daha iyi nereye varabiliriz, daha iyi neler geliştirebiliriz? İşte baromuz her zaman yanımızda, mesela baromuzun desteğini daha çok alabiliriz. Yani odalarımızın desteğini daha çok alabiliriz. Sanayi Ticaret Odası, borsası, hazırlanacak bir projelerde ben öncülük yapmaya hazırım. Yani onları da işin içine sokarız. Yani onların maddi ve manevi desteklerini alırız. Yeter ki gerçekten kadınlarımız daha iyi bir noktaya gelsin, ailelerine katkısı ve desteği devam etsin. Daha mutlu, daha özgüveni olan, daha ayakları yere basan bir yaşam olsun. Biz her zaman yanınızdayız. Sizlerle bu şeyleri paylaşmaktan da mutlu oluyorum ben. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve buranın ve projemizin de hayırlı ve vesile olmasını diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Şöyle bir ikramımızı size şey yapalım da.
Aslında en güzeli kumpirmişmiş ama gitmiş bırakmamışız.
Ya evet, yaptı arkadaşlar, çok yaptı.
Evet.